Günaydın sayfa dostlarım. Ee, bugün yine bir grup halinde, Akbük Sevgisi grubu olarak bir grup halinde Kömür Adası tarafına geldik. Ee, burada yine geçen gün kalandan e, ne varsa onları temizleyeceğiz. Ama tabii yine birçok şeyler atılmış. Daha önceki temizlediğimiz yerlere bakıyoruz. Yine bazı dolgular yapmışlar. Ne yazık ki bazı dolgular yapmışlar diyorum. Oysa on iki poşet toparlamıştık. Hem de büyük poşetti. Yine hala çok fazla miktarda var. Bunları temizleyeceğiz. Şu anda burada on kişiyiz arkadaşlar. on kişiyiz. Bakınız sahildeki buralarda arkadaşlar, buralarda görüyorsunuz yine e, karavancılar vardı ama aynen bütün pisliklerini bırakmışlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu güzel doğayı kimsenin katletmesine izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Vermeyelim zaten. Başka Akbük yok. Akbük bizim. Bizim ülkemize ait böyle güzel bir yer başka yok arkadaşlar. Karavancı arkadaşlarım birçok şeyden yakınıyorlar ama birazcık da kendilerine bakmalarını ben tavsiye ediyorum karavancı arkadaşlarıma. Buralar böyle pis bırakılır mı? Tamam, eksiklerimiz var ama birazcık da siz yardımcı olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.